Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün karışık turşu yapacağız. Şöyle yere oturdum ben turşulama. Şu şekilde bütün e, malzeme, malzemelerimize doğradık. Bunun içinde yeşil domates, acur diye geçiyor bir tane. O salatalık, biber, havuç, efendime söyleyeyim lahana. Bunları güzelce böyle doğradık, harmanladık. Şimdi bunlara şu şekilde kavanozlarımızı dolduracağız. Birer kiloluk, ikişer kiloluk fark etmez. Nasıl isterseniz. Ben bir kiloluk ayarladım. Fazla kalırsa yarım kiloluk da koyacağım. Bunları güzelce bir dolduralım. Sonra suyumuzu arkadaşlar ayarlayacağız. Suyun ölçüsünü de ben size vereceğim. Ee, şu şekilde doldurduktan sonra üstünde şöyle birkaç adet iri sarımsaklarımızı soyduk. Doğradık irilerini, küçüklerini küçük olarak kullanıyoruz. Böyle birkaç adet sarımsak üstlerine ilave ediyoruz. Ee, sonra bunları dolduralım arkadaşlar. Sonra suyunu geçeceğiz. Suyunun ölçülerini de ben size vereceğim. Şişelerimizi doldurduk arkadaşlar. Şimdi suyunu ayarlayacağız inşallah. Şöyle yirmi üç şişe oldu bir kiloluk. Arkadaşlar beş kiloluk suyumuzun içine bir iki yüz elli milimlik bardakla bir bardak üzüm sirkesi, bir bardak elma sirkesi, çay kaşığı dolu olmamak şartıyla yarım çay kaşığı, böyle birkaç tane limon tuzu, efendime söyleyeyim, aynı ölçüyle yarım bardak şeker. Şimdi bunları güzelce kaynatacağız. Şişelerimizin üstünü inşallah dolduracağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde kaynar kaynar suyumuzu alıyoruz. Şöyle dolduruyoruz. Ağzının şey yerine kadar, şuraya kadar dolduruyoruz. Kapaklarımızı da şöyle sıcak suda şimdi kapaklarımızı alıyoruz. Güzelce buna şöyle sıkıp kapatıyoruz. Bütün turşularımızı bu şekilde sularını doldurup ağızlarını kapatıyoruz ve ters getiriyoruz. Bir gece beklemesi gerekiyor. Soğuduktan sonra normal serin bir yere inşallah saklayıp kullanabilirsiniz. Devamını inşallah arkadaşlar göstereyim.
Arkadaşlar, turşularımız bir gece böyle bekledi. Şöyle çok harika da gözüküyor. Bunlar bu şekilde yirmi gün dursun. Yemeğe hazır. yirmi üç şişe oldu. Yarım bir kiloluk. Arkadaşlar afiyet olsun. Denemenizi isterim. Hayırlı günler. Başka bir videoda görüşelim. Yorumlarınızı bekliyoruz.